Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, çok pratik elmalı bir kek tarifiyle geldim arkadaşlar. Çok beğeneceğinize eminim. Hemen geçelim yapım aşamasına. üç tane yumurtayı çırpma kabına aldım. Hemen içerisine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. bir paket vanilya şekerini ekliyorum. YouTube'da video çekmeye de biraz ara vermiştim. Birkaç hafta oldu en son video çekeli. İnsan ara verince de biraz soğuyor sanırım. Yumurta ve şekeri, vanilyayı güzelce rengi açılıp krema kıvamı alana kadar çırpacağım. Her zaman videolarımda söylüyorum arkadaşlar, kek yaparken çırpma işlemi çok önemli. Şeker ve yumurtanın iyice çırpılması. Görüyorsunuz farkı. Rengi nasıl açılıyor iyice çırpınca. Hemen yarım su bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bir su bardağı süt. Biraz daha çırpıp hemen ununu ve kabartma tozunu ekleyeceğim. Hemen unun içerisine de kabartma tozunu eklemek istiyorum. Hemen kabartma tozunu una ilave ediyorum. İkisini birden döküp çırpmaya devam edeceğim. Evet, çırpma işlemini sonlandırıp hemen elmaları soyacağım. Kek harcının içine <clears throat> elma koyuyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. üç tane elmam var. iki tanesini içine, bir tanesini üzerine kullanmak için ayırıyorum. Sarı elma kullandım gördüğünüz gibi. Başka sevdiğiniz elma da kullanabilirsiniz. Hemen elmaları çok küçük olmayacak şekilde orta boy küp küp doğruyorum. Bu işlemi biraz önce yapmadım çünkü kek harcından önce yapmadım elmalar kararmasın diye. Bu şekilde küp küp orta boy Kesiyorum. Elmalar hazır. Biraz da göz kararı tarçın ekliyorum. Tarçınla birlikte elmaları karıştırıyorum iyice. Tarçını elmalara yediriyorum. Biraz daha fazla atabilirsiniz isterseniz. Kekin harcına da atabilirsiniz. Elma ve tarçının çok güzel uyumu. Evet, hemen elmaları kek harcına döküyorum. Hemen spatulayı alıp spatula ile birlikte güzelce harcı karıştırıyorum. Pişmeden bile bu halde mis gibi koktu gerçekten, çok güzel tarçın, kek, elma <laughs> kıvamını görüyorsunuz. Elimde yirmi dört santimlik kelepçeli kek kalıbım var. Tabanını fırın kağıdıyla kapladım. Kenarlarını bolca tereyağıyla yağladım. Tabi borcam falan da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kare, yuvarlak. Harcın tamamını döküyorum. Bu arada tabi ısıt, fırınımı açtım. yüz seksen derece alt üst ayarda fırınımda ısınıyor. Keklerinizi her zaman alt üst ayarda pişirin arkadaşlar. Fanlı ayarda sakın pişirmeyin. Evet, diğer kalan elmayı da bu şekilde kestim. Kekin üzerine elmaları diziyorum. Çok kalın da olmasın elmalar. Elmalar dizdikten sonra elimde file bademim var. File badem serpiştireceğim. Badem bulamıyorsanız ceviz, fındık da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ama badem bu keke çok yakışıyor, file badem. Bolca serpiştiriyorum. Hemen ısıtılmış fırınıma yolluyorum. Ben saat vermiyorum, dakika vermiyorum arkadaşlar. Her fırın farklıdır. Genelde elli dakikada bir kek pişer. elli dakika bir saat arasında. Üzeri kızarıp hani piştiğinden emin olunca kekinizi fırından çıkarın. Kürdan testi yapmayı unutmayın. Fırından çıkardım. Kelepçesini de hemen çıkarıyorum. İyice soğuduktan sonra dilimleyip sizlere göstereceğim.
Kekim dinlendi, soğudu. Hemen dilimleyip servis tabağına alacağım. Yumuşacık, çok güzel bir dokusu var. Elma ile birlikte de harika oluyor. Çok da güzel kabardı. İçindeki elma parçalarını da görüyorsunuz. Hemen bu aşamada tabağa alıyorum. Sizler için tadına bakıyorum. Yumuşacık, lezzeti tam yerinde bir kek. Umarım sizler de bu güzel tarifimi yapar ve afiyetle yersiniz. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Başka güzel tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.